Of, bu saçma sapan adada da kaldım ya. Zaten şuradan garip garip fısıltılar geliyor. Yukarı çık, yukarı. Ay sana bacım, aşağı ineceğim ben ya. Aşağı ne? Çukur var. Ay çukur mukur diyor. Ay çukur Ken'in kucağıdır işte. Her neyse. Ya o asansöre ve balkona aslan kadınlar neydi? Çıplak mıydı neydi? Yarı çıplaklardı, yarı giyinimlerdi. Üzerlerinde mayo vardı. Birinde kilotlu çorap vardı, birinde yoktu. Ay saçlarına maşallah ne yapmışlar öyle? Anlamıyorum ben. Ay garip garip kabuslar görüyorum. Şu an hala kabusta mıyım? Gerçekçi miyim? Onu bile anlamış değilim. Bir dakika bir dakika. Benim üzerim neden değişti? Bu ayakkabılar ve bu bluz nereden geldi? Bir dakika. Bu ne? Üzerinde harika. Love yazan bir dağ. Dağ gibi bir şey işte. Ve neden yer pembe oldu? Anlamıyorum. Şurada da balonum var. Balonu alırım. Bir şeyler yaparım artık. <gasps> Düşünmekten öleceğim. Beynim yanmakta. Beynim yanmakta. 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 Ve yanmakta. O tam yanıma düştü. Kafama düşmedi ya. Bu ne? Issız bir adada nasıl hayatta kalınır? Açalım bakalım neymiş, nasıl hayatta kalınıyormuş. Issız bir yerde. Al. Ay, kitap şuradaydı. Hı, tamam. İlk adım. Öncelikle sağlıklı bir yiyecek yiyin. Harika. Kumanya koymuşlar. Ha. Verin bakayım. Hı, yiyeyim ben şunu. Ya za beni yiyemezsin. Çünkü ben canlı minik bir neyim ben? Ekmek gibi bir tereyağıyım işte. Gel buraya. Gelmiyorum ya. Her neyse sen kitabını oku, ben de biraz gezintiye çıkayım. Hey, o bana bana lazım. Ah, hiç de lazımmış gibi değil. Ama sana lazım diyorum. Beni ayaklandırma minik yiyecek. Seni ağzıma keyif diye atarım valla. Görürsün gününü sonra. Hı hı. Ha ha ha, ben bindim gidiyorum gidiyorum. Gidemiyorsun. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hayır. Allah'ım az önce ne oldu? Barbie nereye gidiyor? Aa, balon uçuyor. Barbie orada mısın? Ay yerdeki insanlar da temizlenmiş. Barbie, Barbie orada mısın? Hey Barbie. İnsanlar gitti. Artık orada aslan saçma sapan şeyler yok. Barbie, hey aşağı in, balon uçuruyorsun. Balon uçuruyorsun diyorum. Her neyse izlemeye devam edelim. Gerekirse ateş yakarım. Barbie, Barbie. Hey bu Ken'in sesi. Ken geliyorum. Balonum uçamadı dostum. Aşağı in.
Aşağı iner misin? İnemiyorum. Ken bekle. Geleceğim en kısa sürede. Nihayet cevap verebildin. Tamam bekliyorum. Seni gidi minik yaramaz şey. Gir bakayım kutuna. Hayır, hayır, hayır. Canım. Ah. Şimdi. Ken tut bunu. Belki ihtiyacımız olur. Tamam gönder. Ay. Ay zaten göndermişsin. Neyin kafasını yaşıyorum ki? Bu ne? Hı, şöyle okuyalım. Hı. Issız bir adada nasıl hayatta kalınır? Ama açma. Bismillah. Açmıyorum Barbie'cim. Hadi gel Barbie'cim. Geliyorum. Arkada kıyafet istilası var. Oh be. Aşağıda çukur mukur yok fısıltı. Hey çukur birazdan açılır. Çukur deyin kendi kucağıma. Evet. O çukur değil, o sevgi çukuru. Merhaba Ken. Ah Barbie'cim. Seni çok seviyorum ve bu saçma kitaba da gerek yok. Varken tamam aşkım sonra alırız. Gel biz bir evimize gidelim. Barbie sana bir şey soracağım. Sor Ken, dinliyorum. Benimle evlenir misin? Ne? Tabii ki de. Evet. Ken. Ay. Of düştük işte. Her zaman da düşüyoruz. Sonsuza dek. Evet. Evet. İşte bunu anladım ki bunların hiçbiri kabus değilmiş. Aslında bir kısmı kabustu. O da birkaç kere kalktım uyandığım zamanlar. Sonra bir kere gerçekten uyanmışım ve gerçekten olayları yaşamışım. Gerçekten o balon, o fısıltı gerçekmiş. Evet ben gerçeğim. Ya boşluğa düşmedi de kendimi ben kapacaktım. Ama bu fısıltı da kimden geliyor? Ben senin ortaokul arkadaşınım. Ortaokul arkadaşım. Seni göremesem de hissedemesem de duyuyorum. Evet, kendimi ben kapmayacaktım. Sana şaka yaptım. Seni çok seviyorum Barbie. Ben de seni seviyorum ortaokul arkadaşım yani. Stella'ydı değil mi? Evet Stella'ydı. Başka bir adım da olabilir. Flora da değildi. Bloom da olabilir. Evet her neyse. Evet seni çok seviyorum ortaokul arkadaşım. Evet ben Barbie'nin çok iyi bir arkadaşıymışsın. Her neyse.
Evet, yani bunların sadece bir kısmı kabustu. Ama diğer kısmı, bir kısmı ise gerçekti. Aynı bu kısım gibi hayat bir rüya gibidir. Aslında hayat bir tiyatrodur. Biz de o tiyatronun oyuncularıyız. Ve her zaman farklı rollerimiz vardır. Mesela ben şu an Ken'in sevgilisiyim. Ama bazen normal bir insanım. Bazen spora gittiğim için bir sporcuyum. Aslında ben bir öğretmenim de <laughs> biliyorsunuz Barbie bütün meslekleri yapmak istemiş. Yani ben bir öğretmenim, bir sürü mesleğim var. Belki de ben bir pilotum. Evet, sadece rollerimi değiştiriyorum. Ama hayat bir tiyatro gibidir. Ve ben de tiyatroda kabus seçen bir kız oynadım. Ama merak etmeyin, kabusun bir kısmından sonrası tamamen gerçek. Evet, Barbie. Kendim ne oluyor? Hiçbir şey Barbie. Hı. Evet arkadaşlar, burada bu serimizin sonuna geldik. Bu serinin sonuna Barbie ile Ken evleniyor. Evleniyor. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kırk iki abone olmuşuz. Çok mutluyum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. YouTubers Life diye bir oyun var. Paralı bir oyun. Ben onu ücretsiz bir şekilde indirdim. Ve arkadaşlar onda üç video yüklüyorsunuz, bin aboneniz oluyor yani. Düşünün. Keşke gerçek hayatta da bir şey olsa. Ama hani aslında aboneler benim ailem gibi bir şey. Ama YouTube ailem gibi bir şey. Kendim lütfen. Bak otur şurada, önemli bir mevzu konuşuyoruz. Her neyse arkadaşlar. Yani sizinle paylaşmak istedim. YouTube Life oyunuydu. Her neyse arkadaşlar. Ee, burada videomuzun sonuna geldik. Yani bu serinin sonuncu videosuna. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, istek videolarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.